yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi dört Salı, Cumhuriyet Bayramı. Ee, gördüğünüz gibi Bafra sokaklarında yine yürüyüş yapıyorum. Ee, bugün hava çok güzel. Sonbaharın her tonunu görebiliyorsunuz ve bu da e, fotoğraf ve çekim için çok güzel bir görüntü e, elde ediyor. Geçen gün Gençlik Caddesi'nden yürüyüş yapmıştım. Bugün de e, Bulvar Caddesi'ne çıkan Duha Sertkaya Bulvarı'ndan aşağıya yürüyüş yapacağım. Hem çekim yapıyorum hem de yürüyüş yapıyorum. Tabii sabahın erken saatleri olduğu için ve Cumhuriyet Bayramı etkinlikleri olduğu için sokakta çok kişi yok. Az önce ben Cumhuriyet Bayramı etkinliğini okulda gördüm. Bayağı bir kalabalık ve coşkuluydu. Bugün de hava gerçekten çok güzel, güneşli bir hava. Tabii ee, artık kış mevsimi geldiği için, güz olduğu için <coughs> havalar bir aydınlık, açık, bir kapalı, bir yağmurlu olabiliyor. Ama bugün gayet güzel, ılıman bir hava var. Çok hafif rüzgar esiyor ama tabii ki yine soğuk kendini belli ediyor. Fakat acı bir soğuk değil. Kesinti yapmadan çekim yaparak yürümeye çalışıyorum. <coughs> Her gün elli dakikalık bir yürüyüş yapmaya çalışıyorum. Benim için de iyi oluyor. Bu arada havaların geçişinden dolayı ee, üşüttüm. Soğuk algınlığı gibi bir durum söz konusu oldu. O yüzden öksürüyorum ve ses tonumda bayağı bir değişme oldu. Bu tarafta yine Gençlik Caddesi'ne bağlanan yol istikamet.
<coughs> Dört yıl üst üste yirmi dokuz Ekim'de Cumhuriyet Bayramı'nda İstanbul'daydım. Coşkulu bir şekilde Cumhuriyet Bayramı'nı görmek, kutlamak istedim. Bu yılda buradayım. Burada da tabii değişik etkinlikler var. İşte akşam yemekler var, Cumhuriyet Balosu var. Ee, gündüzleri okullarda kutlama oldu. O şekilde devam ediyor. Cumhuriyeti kuran Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarına e, sonsuz minnetlerimizi sunuyoruz. Ruhları şad, mekanları cennet olsun. Onlar olmazsa biz bugünleri yaşayamazdık. Onların sayesinde e, bugünleri gördük ve bugünleri yaşıyoruz. Bakalım nereye kadar gideceğim. Ben e, bu Bafra'nın sokaklarının her yerini e, adım adım dolaştım. <coughs> Günaydın.
Evet, aşağılara doğru gidildikçe bugünün anlam ve önemini belirten duyarlı insanlarımız bayraklarını evlerine, balkonlarına asmışlar. İyi de yapmışlar. Yine buralarda manav, kafe, ufak tefek poğaça, pasta, simit satılabilen yer, manav, berber, kuaför gibi esnaflar bulunmakta. Ama esnaflar daha çok e, bulvarın aşağı yoluna, ana caddeye e, yoğunlaşmış durumda. Çünkü oralarda sirkülasyon ve insan kalabalığı daha çok. Evet, şu anda da yine e, sekiz dakikalık bir çekim yapmış bulunuyorum. Evet, burası da duyarlı şahıslar tarafından sokak hayvanları için e, bırakılmış kutu. Çok da iyi olmuş. Bakın sokak canları burada güzel, rahat bir şekilde uyuyorlar.
Hemen buradan aşağıya giderken sol tarafa dönülünce A V M'nin olduğu yere gidiyor. Burası da Medi Bafra'nın olduğu yere gidiyor. Yine az ileriden Gençlik Caddesi ile birleşmiş oluyor. Artık ben alışkın olduğum için çok da şey yapmıyorum ama bazı kişiler böyle bakıyorlar. Acaba bu kadın ne yapıyor? İşte çekim yapıyor, uzun çekim yapıyor gibisinden. Bazı kişiler alışkın olduğu için selam verip es geçip gidiyor. Çünkü burada çok tanıdığım insanlar var. Beni de tabii tanıyanlar çoğunlukta. Evet. Geçen korna sesi, kornaya basıp geçip selam veriyor. Şimdi bugün e, benim sosyal medya takipçilerim var. Çok da sevdiğim değerli kardeşlerim. Onların yanına kahvaltı yapmaya gideceğim. Çaylar sizden, simitler benden dedim. Ona göre simit alırım. Belki zeytin, domates alırım. Onlar da çay yaparlar. Zaten hazır oluyor. Sohbet, muhabbetle bugünkü kahvaltıyı da orada yaparız. Muhabbet etmekten keyif aldığım iyi insanlar. Evet, bugün de bakalım şu ana kadar on iki dakikalık bir çekim yapmışım. Evet, karşı tarafta çok güzel mobilyaların olduğu mobilyacılar bulunmakta.
Gün pazarı dediğimiz civarda da mobilyacılar e, toplaşmış haldeler. Evet, yine burası da A V M'ye gidiyor. <coughs> Evet, burası da yine koltuk döşeme. Ee, millet artık pahalılıktan koltukları alamadı. Bu sefer tekrar yüz değiştirip yeni koltuk almış gibi yapıyor. Tabii bu da masraflı. Ben olsam imkanım varsa yenisini alırım. Onu al, götür, yaptır kadar bekleyemem. Sabırsızım biraz bu konularda. Ama tabii yapılınca da güzel oluyor mu? Oluyor. Çünkü herkesin bir ustalık ihtisas alanı var. Karşıda da yılların <coughs> ilkokullarından <coughs> ilk orta, ilk orta öğretim okulu, Cumhuriyet Ortaokulu. <coughs> Göründüğü gibi çok güzel güneşli bir hava var. Evet, orada da Luna Park, yeni meydanın olduğu yer. Oraya da bugün gitmeyeceğim. Bir başka gün yürüyüş yaparken o civarları da gezip çekim yapacağım. Evet, burada halı saha, arka tarafta Luna Park, emniyet, adliye bulunmakta. Gerçekten şu anda bu saatlerde hava çok güzel. Güneş de tam kendi derecesini ayarladı. Hafiften de rüzgar esiyor. Tam yürüyüş yapılacak bir zaman.
Evet, burada da tabii göründüğü gibi Asarkale'yi göstermekte. Asarkale'de de e, festivaller oluyor. Güzel fotoğraf çekmeye değer, görmeye değer yer. Evet, burası da Gençlik Kültür Merkezi. Burada eğitim, değişik konularda eğitim veriliyor. Çok da güzel oluyor. Evet, şu ağacın renk tonuna bakar. Evet, çekiyorum, çekiyorum, hiç merak etme. Merhaba. Evet, şimdi buradan Bulvar Caddesi'ne gideceğim.